Hadi gelin şimdiye kadar anlatılmış en büyük, en epik intikam hikayelerinden birine, Monte Kristo Kontu'na şöyle bir dalalım. Aslında bu sadece bir hikaye değil. Hepimize sorulmuş bir soru. İntikam için ne kadar beklerdiniz? İnsan dayanıklılığının sınırları nerede başlar, nerede biter? Ve adalet dediğimiz şey aslında nedir? İşte bu. Tam olarak bu inanılmaz dönüşümün hikayesi. Nasıl olur da hayat dolu, 19 yaşında bir denizci olan Edmond Dantes, bir anda her şeye sahip, gizemli ve sonsuz zenginlikte bir soyluya, Monte Cristo Kontu'na dönüşür? Arada ne yaşandı? Hikayemiz 1815 Marsilya'sında pırıl pırıl bir geleceğin eşiğindeki Edmond Dantès'le başlıyor. Düşünün, genç, başarılı, Faraon gemisinin kaptanı olmak üzere ve hayatının aşkı, güzeller güzeli Mercedes'le evlenmenin hayallerini kuruyor. Her şey ama her şey mükemmel görünüyor, değil mi? Ama işte bu kadar mutluluk ve başarı ne yazık ki bazı karanlık ruhları rahatsız ediyor. Üç adam. Dantes'in bu parlak geleceğini kıskanan üç adam onu mahvetmek için şeytani bir plan yapacak. Planlarının ne kadar soğukkanlı olduğunu şu sözden anlayabilirsiniz. Danglars diyor ki, aralarında hapishane duvarları olsa sanki bir mezar taşıyla ayrılmış gibi olurlar. Yani amaçları sadece ayırmak değil, onu diri diri gömmek. Ve bunun için kullandıkları silah ne kadar basit o kadar da ölümcül. Dantes'in Napolyon yanlısı bir casus olduğunu iddia eden isimsiz bir mektup. Ve işin en trajik kısmı da burası. Hırslı savcı Villefort aslında Dantes'i serbest bırakabilecek o mektubu eline alıyor ama mektup kendi babasının da bir komplonun içinde olduğunu ortaya çıkarabilir. İşte o an kendi kariyerini ve ailesinin adını korumak için Dantes'i feda ediyor. Kanıtı yatıyor. Adalet bir adamın hırsına kurban ediliyor. Ve işte o andan itibaren Edmond Dantes için dünya kararıyor. Ne bir mahkeme, ne bir savunma, ne tek bir açıklama. Hiçbir şey yok. Sadece alınıp o korkunç, kaçışın imkansız olduğu söylenen If Şatosu zindanlarına atılıyor.
Dile kolay. Tam 14 yıl. Karanlık, rutubetli bir hücrede geçen 14 cehennem yılı. Bu süre içinde umut yavaş yavaş ölüyor, akıl sağlığı gitgide zayıflıyor. Dantes, deliliğin kıyısında geziniyor.
Tam da her şeyin bittiğini düşündüğü anda o zifiri karanlıkta bir ışık beliriyor. Rahip Faria. Bilge bir mahkum. Faria, Dantes'in çökmüş ruhunu ve zihnini yeniden inşa ediyor adeta. Ona bilim, tarih, diller öğretiyor, onu bir entelektüele dönüştürüyor. Ve en önemlisi ona intikamını alması için gereken gücü verecek o inanılmaz sırrı fısıldıyor. Monte Cristo adasında saklı olan devasa hazinenin yerini. Ve sonra o mucizevi kaçış. Dantes sonunda o korkunç kaleden kurtulup ıssız Monte Cristo adasına ulaşıyor ve hazineyi buluyor. Artık hayal bile edilemeyecek kadar zengin. İşte o an masum denizci Edmond Dantes ölüyor ve onun küllerinden sabırlı, zeki ve hesapçı Monte Cristo Kontu doğuyor.
Aradan yıllar geçiyor ve Paris'in en seçkin çevrelerine nereden geldiği bilinmeyen inanılmaz zengin ve gizemli bir soylu giriyor. Monte Kristo Kontu. Ve ne büyük bir tesadüf değil mi? Ona yıllar önce ihanet eden o üç adam da şimdi toplumun zirvesinde güçlü ve saygın kişiler olmuşlar. Ama Kont'un planı basit bir göze göz intikamı değil. Hayır, çok daha fazlası. O kendini adeta bir tanrının ajanı olarak görüyor ve her bir düşmanı için onların işlediği günahları ayna gibi yansıtan ince ince işlenmiş kusursuz cezalar tasarlıyor.
Kont'un dehası işte tam da bu. Onları kılıçla, silahla yok etmiyor. Hayır, sadece sabırla bekliyor ve onların kendi zaaflarını, kendi açgözlülüklerini, hırslarını ve karanlık sırlarını birer tuzağa dönüştürüyor. Ve düşmanları kendi sonlarına doğru koşa koşa gidiyorlar.
Fakat intikam çarkı dönmeye başladıkça Kont bir şeyi fark ediyor. Bu çark dönerken masum insanlar da eziliyor. İşte o zaman kendi kendine sormaya başlıyor. Ben kimim ki Tanrı gibi yargı dağıtıyorum? Bir insanın ne kadar acı çekmiş olursa olsun böyle bir hakkı var mı?
İşte bu içsel çatışmayı en iyi kendi sözleri özetliyor. İyileri ödüllendirmede kendimi Tanrı'nın yerine koydum, intikam Tanrısı şimdi kötüleri cezalandırmak için yerini bana bıraksın. Bu sözlerle aslında adalet arayışının ne kadar ağır bir bedeli olduğunu, masumların da bu ateşte yanabildiğini anladığını görüyoruz.
Ve sonunda roman bizi o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Monte Kristo Kontu ilahi adaletin bir elçisi miydi, yoksa sadece intikam ateşiyle yanıp tutuşan, yolunu kaybetmiş bir adam mı? Adalet ile intikam arasındaki o incecik çizgi nerededir? Bu sorunun cevabını da size bırakıyoruz.